Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün üyelik açılması için gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bize üyelik için link gelmiş ve bunları işlemleri açmamız için bazı adımları yapmamız gerekiyor. Bunları size kısaca anlatayım. Birinci seviyede düzenle diyoruz arkadaşlar. Burada seviyeleri belirliyoruz. Kendimiz belirliyoruz bunları. Fiyatlarını, her şeyi kendimiz belirliyoruz. İkinci seviyede ise resim ve emoji, yani rozet. Birinci adımda, ikinci adımda rozetleri. Şimdi ben bu şekilde belirledim. Daha sonra bunları değiştirebiliyoruz. GIF, JPEG, otuz iki çarpı otuz iki piksel şeklindeki resimleri yükleyebiliyorsunuz. Kendiniz rozet oluşturup birinci üye, ikinci üye bu şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci adımlar bu şekilde. Üyelerinizin durumu hakkında liste dışı videolar yükleyebilerek, yükleyerek üyelerinize özel video yapabiliyorsunuz. Mesela kamera arkası komik videolarınız gibi videoları üyelerinize özel yapabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bunu da onaylıyoruz. Onaylayınca zaten burada yeşil yanıyor, bitti diyor. Ve üyelerinize özel bir paylaşım, toplulukta bir paylaşım yaptım, yapın dedi en son. Ve onu da yaptım arkadaşlar. Ve burada bitti dedi. Şurası yeşillendi. Şimdi süreçte bekliyoruz. yüzde doksan iki tamamlamış olduk. Geri kalanı artık YouTube inceleyip incelediği zaman yüzde yüz olacak. Birinci adım inceliyor. Bu tarz YouTube videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Katıl butonu açıldığı zaman. Şimdilik hoşça kalın.